Ligimizin artık deneyim takımlarından Nesine ile bu sezon aramıza katılan Pandora takımları karşı karşıya geldiler ikinci haftada. Seha Hocam, güzel bir mücadele izledik aslında ama oyunun böyle bir başlarında, ortalarında, sonlarında hafif hafif biraz kıvılcımlar var sahada. Bu da aslında iki tarafı futbolunda olumsuz yönde etkiledi. Belki beş sıfırlık galibiyet var ama yüzünüzde o beş sıfırlığın mutluluğunu göremiyorum.
Aynen dediğiniz gibi e, mücadele gücü yüksek bir maç oldu. E, ama sahada bir agresiflik vardı. Bu agresiflik aslında bizim istediğimiz oyunu da sahaya yansıtmamıza e, mani oldu. E, bizim de aslında bu e, bir nevi tuzağa düşmememiz gerekiyordu. E, aslında bizim için kırılma noktası Güray'ın kaçırdığı penaltı oldu. E, Güray penaltıyı e, atsaydı biz çok daha erken e, farkı açıp e, istediğimiz oyunu e, bir nevi antrenman e, tadında yürütüp e, finalleyecektik. Evet, beş sıfır rahat bir galibiyet bizim için. E, fakat dediğim gibi çok daha e, iyi bir skorla, daha farklı bir skorla bitirebilirdik. Daha istediğimiz oyunu oynayıp bitirebilirdik. E, o konudan bir içimizde bir e, burukluk var. İstediğimiz oyunu tam sahaya yansıtamadık ama e, gücümüzün farkındayız. E, bunu da sahada sonuna kadar göstereceğiz.
E, son katıldığınız turnuvada aslında tam istediğini yapamayan bir Nesine vardı. E, bu sezon için neler bekliyor? Hedefler nerelere gider Nesine'de?
Son, en son Business Cup'a katıldığımız turnuvada dediğiniz gibi istediğimiz sonuçları alamamıştık. İstediğimiz oyunu da zaten e, oynayamadık. E, bu sene e, biraz daha e, iyi hazırlandığımızı düşünüyoruz. E, takıma yeni katılan arkadaşlarımız var. Bugün her ne kadar takımın içinde olmasalar da e, yeni gelen arkadaşlarımız da bizim gücümüze güç katacak. Ondan da eminiz. E, biz yine e, gruplardan zaten rahat bir şekilde çıkacağımıza inancımız tam. E, yarı final, hatta finali zorlamayı düşünüyoruz bu sene. E, o gücümüz de var. Ekip de zaten buna inanıyor. Şu an içeride inanılmaz bir arkadaşlık e, yüksek e, konumda. E, bu şekilde.
Peki son sorum şu olacak hocam. Bu saha içi kıvılcımlar geçen senede de aslında biraz sonlara doğru futbolun kötülüğünden geliyordu. Aslında iyi oyunu sahaya yansıtamaktan ama şu an top oynuyorsunuz, kazanıyorsunuz. Ee, biraz kolay artık böyle bir e, gerilimler oluyor. Soyunma odasına nasıl gideceksiniz şimdi?
Ya şimdi aslında bugünkü gerilimlerden kaynaklı şunu söyleyeyim. Biz aslında istediğimiz topu oynamaya başladığımızda e, elimizdeki e, iyi isimlerin sakatlanma korkusundan da oluyor bu. E, şimdi Enes bizim e, daha önceden sizin de oynadığımız turnuvalarda yaklaşık yirmi kilo fazlası olan bir arkadaşımızdı. Şu an yirmi kilo vermiş, çok fit bir Enes'le karşı karşıyayız. Enes'i biz mesela sakatlanmasını kesinlikle istemiyoruz. Keza Güray, bütün takım arkadaşlarımızın sakatlanmasını istemediğimiz için biz aslında e, oynadığımız oyuna oyunla karşılık verilmesini bekledik bugün. Biraz o konuda muzdariplik yaşıyoruz. E, çok sert müdahaleler. Biraz hakemin de buna izin vermesi de tabii ki e, müsaade etti bu durumlara. E, bizim agresifliğimiz bugün sadece dediğim gibi sakatlık verme korkusundan olan bir durumdu. E, bundan sonraki maçlarda öyle bir agresiflik çok gözükmez yani. Hakemlerin izin vermediği sürece burada agresiflik söz veremiyoruz diyemiyorum. <laughs>
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Sizlere takımınızın yanına gönderin soyunma odasına doğru.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Seha Hoca'nın görüşlerini aldık. Nesine'nin bu sene hedefleri daha yükseklerde gibi gözüküyor. Mücadelelerimize devam edeceğiz.